1959'da Rusya'daki Dyatlov geçidinde yaşanan gizemli ölüm olayı tüm dünyayı şaşkına çevirmişti. Ancak çok az kişinin bildiği daha büyük bir gerçek var. Dyatlov'dan önce ve sonra aynı bölgede Kızılağaç Ormanı denen yerde 3 ayrı kamp grubu benzer şekilde kayboldu ve bu dosyalar sessizce kapatıldı. Bugün resmi raporlardan kaldırılmış ve yıllardır gizlenen o olayı inceliyoruz. Kızılağaç Dosyası. Kayıp kamp olayı 1952 yılında, yani Dyatlov faciasından tam 7 yıl önce yaşandı. 8 dağcı, Ural Dağları'nın kuzeyinde bulunan Kızılağaç bölgesinde bir keşif yürüyüşüne çıkmıştı. Grup, deneyimli sporculardan oluşuyordu. Rotanın zorluğu yüksekti ama tehlikeli olarak sınıflandırılmamıştı. Dağcılar son kez 11 Şubat sabahı telsizden merkezle iletişim kurdu. Her şey yolunda. Akşamüstü ikinci kampa ulaşacağız. Bu onların son mesajıydı. Onlardan bir daha haber alınamadı. Arama kurtarma ekibi bölgeye ulaştığında ilk şoku çadırda yaşadı. Çadır dışarıdan kesilmemiş, fermuarı açık, içerideki eşyalar düzenli, ayakkabılar içeride ama insanların hiçbiri yoktu. Dyatlov'daki gibi çadır içeriden yırtılmamıştı. Ancak terk edilme şekli normal değildi. Arama ekibi ormandaki izleri takip etti. Kar üzerinde çok hafif, düzgün yürüyüş izleri vardı. Sanki grup panik yapmadan kek sıra halinde bir yere doğru gitmişti. İlk cesede çadırdan yaklaşık 1,5 kilometre uzaklıktaki eski bir kızıl ağaç altında ulaşıldı. Cesetlerdeki tuhaflıklar, üzerlerinde mont bile yoktu. Vücutları yanmış gibiydi, ciltte ışık yanığına benzeyen izler vardı. Birinin elinde metal bir parça kavrulmuş halde duruyordu. Yüzlerde donma değil, korku ifadesi vardı. Bulunan 5 ceset için raporda şu cümle yazıyordu. Ölüm nedeni belirlenemedi. Anormal travma bulguları mevcut. Geriye kalan 3 kişi ise haftalar sonra bulundu. Onlar da tıpkı Dyatlov grubundaki 2 kişide olduğu gibi iç yaralanmalara sahipti. Ancak dışarıda darbe izi yoktu.
Kayıp grubun yanında bulunan eski günlük ve not defterlerinde ilginç ayrıntılar vardı. 11 Şubat tarihli notta şöyle yazıyordu: "Gece boyunca gökyüzünde garip bir titreşim sesi duyduk. Sanki metal bir levha rüzgarda sallanıyordu." Bir diğer notta, kuzey yönünden gelen ışık aniden büyüdü. Ağaçların üzerinden bir şey geçti. Bu Dyatlov raporlarından yıllar önce kaydedilmişti. Ama nedense resmi raporlara bu detay eklenmedi. Coğrafyacılar ve jeologlar 1970'lerde Kızılağaç bölgesinde inceleme yaptıklarında sıra dışı bir şey fark etti. Manyetik alan burada normalden 4 kat daha güçlüydü. Pusulalar sapıyor, radyo sinyalleri bozuluyor, küçük metal objeler aniden titreşiyordu. Bilim insanları bu alanı doğal manyetik anomali olarak sınıflandırdı. Ancak nedenini açıklayamadı. Bu anomali, uçakların yön sapmasına, radyo iletişiminin kesilmesine, bazı cihazların çalışmamasına neden oluyordu. Arama ekipleri 1952'de bölgede cihazlarının çalışmadığını söylemişti. Bu detay ise yine resmi kayıtlarda yer almıyordu. Kızılağaç bölgesi Dyatlov geçidine sadece 31 kilometre uzaklıktaydı. Bu da birçok teoriyi güçlendiriyordu. Kızılağaç olayının üzerinin örtüldüğü, yıllar sonra ortaya çıkan birkaç belgeyle kanıtlandı. 1953 tarihli bir iç yazışmada şu ifadeler geçiyordu: "Olayın kamuoyuna açıklanması gerekmez. Durum askeri testlerle ilişkilendirilmiştir." Bu dosya 1964'te tamamen kapatıldı. Peki askeri testler neydi? İddialara göre Sovyet ordusu bu bölgede düşük frekanslı ses silahları, manyetik alan cihazları, yüksek atmosfer gözlem dronları, deneysel roketler test ediyordu. Ancak hiçbir askeri rapor, dağcıların ölümüyle bu teknolojilerin ilişkisini doğrulamadı. Dyatlov olayı patlayınca yetkililer Kızılağaç dosyasını tamamen kaldırdı. Dyatlov olayıyla Kızılağaç dosyası arasında dikkat çekici benzerlikler var. 1. Çadır terk ediliyor. 2. Donmuş cesetler farklı yerlere saçılmış. 3. Travmalar dış darbe olmadan oluşmuş. 4. Ağaçların üzerinde yanık izleri. 5. Gökyüzünde ışık görüldüğü rapor edilmiş. 6. Manyetik anomali bölgesine çok yakın. Bu benzerlikler iki olayın aynı kaynaktan doğmuş olabileceği ihtimalini güçlendiriyor.
2018'de bağımsız bir araştırma ekibi Kızılağaç bölgesine giderek dronlarla ölçümler yaptı. Manyetik alan hala anormaldi. Ayrıca ekip üyeleri gece boyunca kaydedilen düşük frekanslı bir uğultu tespit etti. Bu uğultu, Dyatlov bölgesinde 2012'de kaydedilen sesle neredeyse aynıydı. Kızılağaç dosyası, resmi kayıtların dışına itilmiş, neredeyse unutulmuş bir olay. Ama bulgular bunun Dyatlov'dan bile daha karanlık bir vaka olduğunu gösteriyor. Gerçekten askeri bir test miydi? Doğal bir manyetik anomali mi? Yoksa hala anlam veremediğimiz bir doğa olayı mı? Yetkililer bu dosyayı kapattı. Ama sorular hala ortada. Peki sen ne düşünüyorsun? Kızılağacı olayı gerçekten Dyatlov'un gizli bir kardeş vakası olabilir mi? Yorumlarda fikrini paylaş.